Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Rakow Czestochowa ile Sporting karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Rakow Czestochowa ile başlayalım. Grupta oynadığı iki karşılaşmayı da kaybeden Polonya ekibi seyircisi önünde kazanıp gruptaki iddiasını sürdürme peşinde. Sporting ise Atalanta'ya kaybedip Sturm Graz'ı mağlup etmişti. Polonya deplasmanında kazanıp iç sahada kaybettikleri Atalanta maçını telafi etmek isteyen Portekiz ekibini deplasmanda galibiyete yakın görüyorum. Rakow Czestochowa'nın işi zor olacak. MS 21.57 19.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.